Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün ne yapıyoruz Emre?
Parktan en son çıkan kazanır.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Parktan Son Çıkan Kazanır oynuyoruz. Wow Yiğit'e abone olup like atmayı unutmayın ve Instagram hesabım Yiğit Kamera 67'yi takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar
Şurada bir yerde çıkar.
ben Deniz Emre, şu arkadaş da Ahmet. Dünkü videoda çıkan arkadaş. <laughs> Ben bundan sonra yüksek ihtimal kameraman ben olacağım bu tür videolar için. Dediğimiz gibi Wow Yiğit'e abone olup like atmayı unutmayın. Çok güzel videolar yapmaya çalışıyor kendisi.
Evet.
Başlayalım şimdi arkadaşlar.
Gözüküyorsunuz.
Tamam gel.
El sallamamaya çalışacağım.
Evet, ne yapalım?
Ne yapalım? Şimdi burada dayanıyoruz arkadaşlar.
Çıkın ortayı boş bırakın.
Sakın salla.
Oh!
Bak bu düşer.
Yere düşmüş onun titremesi diye.
Ben buraya çıkacağım. Bekle. Çık hadi.
Ah!
Zıplamayın işte.
Zıplamıyorum.
Ahmet zıplama.
Yok.
Zıplamayacağım.
Arkadaşlar ne yapabiliriz?
Arkadaşlar elini göstersene. Kötü.
Ya o elimi göster şimdi millet dert etmiş.
Bakayım.
Ya o şey kremden dolayı öyle gözüküyor.
Bakayım.
Bak bak bir şey mutasyon geç.
Ne oldu ki oraya?
Ya sihir.
Beren'de de vardı.
Küfür anlamında anlama, sihir diye bir şey çıkıyor.
Hı hı.
Onun büyüyordu, biz de krem aldık.
Acıyor değil mi? Beren'de de vardı.
Krem sürdük onu, geçiriyor.
Beren'in şurasında vardı. Böyle intihar gibi bir şey yakıyor muydu?
Ha o şey kremi var, deriyi yakıyordu o. Tabii yalan da aslında yakmıyor.
Şu Ali Osman mı? Değil, Ali Osman yok değil mi?
Gerçi gelme ihtimali var.
Arkadaşlar.
Buradaki tayfanın hepsi kapanmış galiba. Aa, bunlar geliyor parka ya.
Çalın. <laughs>
O içinden geçerler bize.
Bunlar neden hepsi
Oğlum cadı bunlar.
<laughs>
Oha oğlum al çarpılacağız ya, bunlar kim? Tek şu çocuk kapalı değil. Oo, yemekli abla geliyor. <laughs> Arkadaşlar çocuklar sıralanmış şey, cenazedeki kadınlar gibi geziyorlar.
kapanmış.
Kopanmış hepsi.
Ayıp olmasın da yani çok
Ha, evet ayıp olmasın ama harbiden komikler. Yani kapatmayı başaramamışlar.
başarmış, anneleri kapatmıştır.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Kemal söz vermeyelim. Yani düşüneceğiz. İleride belki gerçek hayatta Squid Game düzenleyebiliriz. Yani birkaç tane bir sürü kişi toplayıp sitemizde yapabileceğimiz bir Squid Game yarışması olacak. Yani olacak demeyeyim ama olabilir. Kemal
Ama çocuklar falan var ya.
yok ya, şey yaparız.
Çocuklar.
Ya yeşil ışık kırmızı ışık oyununu şurada bir yerde oynarız, büyük alanda.
Hayır hayır, çok çocuk hiç durmazlar ki, çok bağırırlar falan.
Ya çoluk çocuk almayız. En fazla 11 yaş üstü ya da 10 yaş üstü.
10 yaş üstü. 10 amin olabilir, doğa olur.
10 yaş üstü.
Nehir olur.
Kız erkek fark etmez. Bir sürü kişi olacak ama böyle çok küfürlü, terbiyesiz, yani kötü konuşanları almayacağız.
Yiğit olabilir. Süleyman.
Süleyman'dan bahsetme ya.
<laughs>
Süleyman zaten gıcık.
Ay.
Ben bunu tutuyor, bunu dövdüler.
Arkadaşlar var, farkındasınız değil mi?
<laughs> Arkadaşlar bizim okulumuz, bak buradaki üçlü hepimiz aynı okuldayız ama okulun adını söylemeyeceğim.
Ne lan bu? Tamam. Ama devlet mi özel mi onu da söyleme. Arkadaşlar ben ama eski okulumun adını söyleyeyim. Aydınlar Koleji.
Sözün gelmiyor, biraz daha.
Aydınlar Koleji okulumun, eski okulumun adı, havuzu falan vardı.
Bizim eskiden benim ilkokulumda Fatma Şensoy'du.
Söyle. Evet tamam söyle.
Yeni okulunu söylemeyeceğiz. Devlet mi özel olduğunu da söylemeyeceğiz.
Evet.
Ama arkadaşlar okul gerçekten çok kötü.
Bilgi yok. No bilgi. Güzel. Hayır, çok güzel.
Bizim sınıfa göre çok kötü. Arkadaşlar sınıftaki tüm orangutan, maymun falan.
Tuvaletler elektrikli ama muslukları.
Arkadaşlar evet tuvaletler sansürlü ama arkadaşlar bizim okulda tuvaleti yapıyorlar.
Elektrikler gider, elektrikler giderse
Yaptırıyorlar müdür falan.
tamam söyleme.
2 gün dayanmayıp kırılıyor. Bir baktık bugün 2 tane kapıyı sökmüşler yani. Bunda 8'lerle 7'lerin işi. Tabii ben de 7. sınıfım, ben öyle şeylere karışmıyorum.
Bir şey yok.
Okulumuzun gizli yerleri var. Çok garip. Bodrumu var. Backrooms diyoruz. Sen ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Şarkı.
Hayır.
Bu da Ahmet abi.
Boğazım. Sen bu sene tatile gittin mi?
Ben köye gittim.
Ben denize ve otele.
Bizim köyde tatilde biz de denize girdik. Denize girdik ama ben hamsi gördüm denizde. Bir de bizimki Karadeniz.
Sen nerelisin?
Anne tarafından Sinop, baba tarafından Tekirdağ. Yani Tekirdağlısın.
Bana mı?
Tekirdağ'a gittim. Bir kere gittim ben Tekirdağ'a. Daha hayatımda hiç gitmedim ki ben Tekirdağ'a.
Bir kere bu sene gittim.
Ha yok. Tekirdağ'a 2 kere gittim ben hayatımda.
Bu sene gittin mi?
Bu sene değil ya, bu sene ya da geçen sene evet gittim Tekirdağ'a. Çok uzun bir yolculuktu. 3 saat boyunca.
Sen bir de benim Kayseri'ye bak.
Sen işte. O dediğine bak.
Kayseri'de bir gün sürüyor Kayseri'ye gitmek. Bir gün sürüyor arabayla.
Bir gün Kayseri'ye.
Hı hı.
Biz buradan Kastamonu'ya bir günde gittik. Bizimki de bizim köyde yani uçakla 4 saat.
Bu Ahmet.
Bizim buradan Sinop'a gitmek 4 saat ama arabayla diyorsanız 9 saati buluyor.
Bu.
Yani tabii duraklamazsak filan 6 saatte varıyoruz. Ama çok biz durakladığımız için benim sayemde ben çok yolda tuvaletim geliyor. Yol şeylerine alışık değilim. Evet.
Evet.
İyiyiz.
Evet, kimse pes etmiyor.
Kaçıncı dakikadayız?
5. dakikadayız daha.
5 dakika mı?
Hı hı.
5 dakikada ben daha zannediyorum.
Ben istifa diyorum.
Gerçekten mi?
Dermişim.
Versene kamerayı ben.
Ben kaydıraktan kayacağım beni çek ama
Aa, uçarsın uçarsın bak, hiç karıştırma o işleri.
Bir şey olmaz, merak etme.
Dikkatli kay, dikkatli kay, dikkatli kay. Kayma kayma kayma.
Elimi çekiyorum çok
düşmedim, düşmedim.
Tamam, yukarıdan geri gel.
Şimdi bu kaydırağı sallayacağım.
Sallama. Evet geliyor. Arkadaşlar daha önce Kemaller burada parktaki yasak tehlikeli alet parktaki tehlikeli aletler diye video çekmişler.
Arkam hep bu park.
Bu parktır kendisi. Biz normalde aşağı parkta çekecektik arkadaşlar ama aşağı park acayip kalabalık. Kalabalıktan kastım zaten bu parkta bir zamanlar bayağı kişi dolmuştu zaten.
Evet, neden bu artık böyle?
Ha, park sanki terk edilmiş ha. Bayağı, çünkü ben hatırlıyorum.
Bakın.
Park dop doluydu yani.
Sareler falan.
Sareler tek oynuyor.
Geliyor da.
Sareler oynuyor ama parkta eskiden bir sürü çocuk vardı. Biz de dahil. Zaten bu arada arkadaşlar burada durduğumuz park yoktu. Tek bak göster. Şu park vardı. Şu salıncaklar yoktu. Sonradan geldi.
Şu mavi salıncak yeni geldi. Şu sarı salıncak vardı.
Şu park vardı. Bu parkın yerine bir bakın şu maymuncuk var ya, orada kırmızı kaydırak var.
Şu sarı salıncak da vardı.
Şurada atlı karınca diyorum. Şurada tahterevalli vardı atlı.
Tahterevalli.
Şurada da bir tane daha vardı tahterevalli. O zamanlar çok güzeldi park ama tabii parkı demirden yaptıkları için şey yaptılar. Çocuklar
Mesela bakın burada çok pis sallanıyor.
burada eskiden şey Mickey Mouse falan vardı. Burada görünüyordu.
Mickey Mouse mu?
Mickey Mouse'u bilmiyor musun?
Biliyorum da ne alaka Mickey Mouse?
Hayır, Mickey Mouse eski parkta. Bu parkın eskisinde resmi vardı.
He. Şey olarak gerçek, yani gerçek olarak demiyorum.
Ben küçüklüğümden beri aşağı park bile kumluydu zaten. Aşağı park hep aynıydı ama.
Zaten. Bu arada Demirkayaşı bizim doğduğumuz yıl yapılmıştı. 2020 gibi yapıldı.
2020 bak.
Teyzem söyledi.
Hayır 2014'te yapımı başladı. O da full zaten otoparkları falan yaptılar, aman aman. Sonra işte üst taraflara başladılar.
Hayır, ben hatta izliyordum, şurada inşaatını izliyordum, hatırlıyorum.
Biliyorum ama otoparklar kısmını 2014'te başladılar yani yapıma, ben de hatırlıyorum. Bir de eskiden arkadaşlar şu ileride bizim sitenin adına özel bir tane hastane yapmışlar. Neydi? Sağlık Ocağı, sağlık ocağı pardon.
Sağlık ocağı her yerde var.
Ama orada da İhlas Marmara Evler Sağlık Ocağı gibi bir yer vardı. Hala duruyor. Arkadaşlar çok güzeldi zamanında buralar ya. Vallahi şuralar hep tarlaydı. Şuradaki siteler yoktu. Tek burası Kavaklı Kent filan. O Fatma Şensoy'un olduğu yerler vardı. Yani gerisi yalan, hiç böyle şey yok. Öyle. Sen bir şey demiyor musun?
Çıkmıyor musunuz? Ahmet sen de söyle.
Ne?
Videoyu ne zaman atacaksın sen bu arada?
Konuş hadi.
Bugün içinde at, ben izleyeceğim.
Hadi Ahmet söyle arkadaşlar kanala abone olun falan diyor.
Tamam. Arkadaşlar kanala abone tamam.
Ya rastgele bir şey söyle.
Beşiktaş mı Galatasaray mı?
Ne alaka
Evet.
Tamam.
ya?
Arkadaşlar bu ben Galatasaraylıyım. Bu Beşiktaşlı, bu da Fenerbahçeli.
Evet.
Ama ben
Sade Ali Koç istifa etti.
Ali Koç istifa etmesi güzel bir şey.
Yani istifa etmedi de kaybetti Ali Koç şeyi.
Ali Koç hiçbir şey alta Şöyle şunu da
Tripodumuzu da koyalım.
Abi aşağı çok iyi ya. YouTube'da video çekiyorum. Buradaki
Şuna.
Burada bunlar biraz şey ama bunlar sayılmıyor.
Çünkü ayağımda
Allah Allah.
hani park bastığımızda
Şu iki dakika Ahmet. Şu kamera durmadan bir şarkı vardı ya, ne söyle sen söyle. Kızlar gelmiş.
hayır.
Burada söyle, ben söyle. Görünüyor muyum?
Gözü kaçın.
Bir dakika dur. Bir şeye bakacağım.
Emre, ben sana bir şey yapayım.
Ya ben birazcık akıllı saatimden müzik açacağım.
Ver değil mi?
Akıllı saatten müzik açacağım.
Telif hakkı yerim, hayır.
Ay öyle müzik değil, ben kendim indirdim. Buradan duyulmaz ki oğlum orası.
Ahmet
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
tamam, çok iyi.
Siz bir şeyler yapın, ben 2 dakika bir işim var saatte. Siz konuşun.
Evet. Ahmet sen videodasın ama hiç konuşmuyorsun.
Evet biraz utanma kardeşim benim. Kardeşim hadi kardeşim.
Şu anda video durdu değil mi? Yok.
Devam ediyor video.
Ben de görüyorum.
Ali. Ay Ömer görün artık görün.
Ne oldu ya? Tam bir şeyler ben aslında insan.
Düşeceğim. Ben yaşlarında insanım. Biraz dediği şey var.
Açsana be.
Evde müzik açacağım. Ya arkadaşlar benim de akıllı saat var. Ben de müzik dinleyeceğim. Tabii size gelmez. Şimdi oldu.
Ben bir şey diyeceğim de sen sonra.
Hayır, kulağını söyle.
Boş ver.
<laughs> Bir dakika ne varmış? Bu değil.
Pantolonlarım.
Hadi. <laughs> Ne alakası?
Pantolonlarım yoktu.
Arkadaşlar birazcık etkinlik yapalım değil mi?
Challenge yapın.
Kol kola dans edelim.
<laughs>
<laughs>
Var mı sende şarkı?
O şarkı benim dedem uydurdu o şarkıyı.
Bir dakika.
Kol kola dans edelim. Dedem öyle şarkı ben bebekliğimden beri söylüyorum.
Ben şuraya asılayım aşağı.
Asıl ben
Şu aşağı banka geçelim. Hazırım, yapayım mı?
arı geldi, arı geldi.
Nerede?
Arkadaşlar benim adım Emre biliyorsun.
Aklıma bir şey geldi.
Ahmet ne yapıyorsun?
Aa düşmemiş.
Evet kamerayı alalım.
Yiğit arkasına.
Arkadaşlar kamera şu an bende.
Beni de çek.
Kemal orada.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Dayı ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar diyorsun.
Biliyor musun onu bugün? Evet arkadaşlar. Biliyor musun onu?
Biliyorum.
Bugün kızımı okula hazırlıyoruz arkadaşlar.
Allah.
Geç kalır.
İnecek misin aşağı?
Evet arkadaşlar.
Bir düşüyorsun. Bu arada birimizin inmesiyle diğerleri eğleniyor.
Bugün okula...
Oo.
Hayır hayır.
İn lan aşağı.
Abo Ali Osmanlar yerle.
Abo.
Ali Osman. Şey yaptın mı?
Gidin gidin. <laughs> YouTube videosu çekiyoruz.
Göster. Ali Osman gelme.
Evet hadi konuş.
Buradan sarkılıyor. Gelmeyin.
Alo. Kemal. Ne yaşıyorsun oğlum? Ahmet oraya basma sakın bak. Kuma basarsan elenirsin. Basar. Bak bastığına elenirsin ha, şakam yok.
Peki böyle yaptığında?
Ahmet. Orada bir daha ayağını terliğe almak istiyorsan eleneceksin.
Şöyle yapmak var mı?
Arkadaşlar Kemal de çok şakacı.
Ahmet bak işte sadece bu havaları diyorum.
Ne oldu ya?
Ahmet şov yapacağım dedi.
Ne yapacağım? Oraya mı atlayacaksın? Hayır.
Ahmet şimdi ne yapacaksın?
Terliğini alamazsın bu arada.
Almayacağım zaten.
Ahmet vallahi terliksiz.
Şuradan tutsana daha güzel oluyor. Şuradan tut.
Bilmiyorum ki buradan da böyle.
Tamam ben tutmasını biliyorum kardeş. Seni tutalım hadi.
Ay.
Ahmet arkadaşımız çıkardı ayakkabısını.
Ben buraya çıkacağım.
Artık üstünde geç.
Pardon terliğini.
Ben burada uyuyacağım valla.
Niye uyuyacaksın?
Herkes...
Niye? Neden? Amacın ne? Arkadaşlar akşam ezanına kadar süremiz var. Veya ben gideyim.
Oha!
Evet. Evet etraf böyle.
Yani akşam üzerine kadar oturalım.
Uuu. Evet. Seni dinliyoruz.
Çok sıkıcı.
Ne sıkıcı. Daha fazla kişi olsaydık sarabilirdi.
Bir daha ineyim mi?
Ya sen in de dikkatli in ha. İneceğim diye gaza geldi şimdi bu da.
Bu maymunluk yapacağım.
İyi biraz maymunluk yapıyor.
Ama düşerse...
Düşmezsin.
Lan oğlum çekme durduk yere.
Ahmet. Tamam çekiyorum. Bekle şuraya geleyim. 2 1. Maymunluk yapıyor. Burası sallandı. Yavaş yap.
Yemin et.
Evet sallandı. Bir dakika burası. Arkadaşlar burası da sallanıyor orası.
Burada sallanıyor.
Oo, he burayı bağlamışlar ya şu demirle. Hadi gel.
Bunun çok havalı valla.
Evet arkadaşlar 15. dakikamıza girdik.
Evet.
15 dakikadır hayattayız.
Ben de şeydir aslında.
Gerçekten mi 15. dakika?
Evet bak istiyorsan. Bak.
Tamam tamam.
Evet şu an şu kamerayı ben sabitleyeyim şuraya.
Dur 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 dur.
Yiğit çantayı yere atıp sonra çantanın üzerine basabilir miyim?
Kulaklık falan var sakın.
Kulaklık dediği mikrofon ama ben şu an seni görüyor. Geç oraya bir. Geç oraya bir.
Şöyle duruyor. Bırak bir bırak.
Geç geç. Ama kafanız gözükmüyor beyler.
Dur dur dur.
Kafa gözükmüyor arkadaşlar.
Dur dur.
Bir dakika. Dur. Kameramızı ayarladık. Uhu. Şimdi ben bir...
Tamam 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 tamam.
Ah.
Altından geçme.
Burası da sallandı ha.
Ben altından.
Hey!
Of.
Sen mi kırdın bunu?
Nasıl kırdın? Sen mi kırdın?
Kırdı yine bir yerleri.
Ha? Şurası zaten.
Nereden aldın?
Bam bam. Arkadaşlar size
Instagram'da şikayet edeceğim.
Oğlum biz kaç kere bir şey... Lan salıncağı Emre'yle yamulturken bir şey olmuyor ha. Ama bu daha önemli. Değil mi? Daha önemli mi?
bir anda bakıyoruz bu çöküyormuş.
Oğlum sen şuradaki çatıya bak.
Ay işte. Gitti ananı.
Her şeyin içine.
Oha.
Oğlum sen buradaki çatıya bak. Buradaki çıkaran her çocuğu o zaman.
Abi bunu bugün beraber yapsak olur mu?
Ay.
Beraber.
Ama internet.
Arkadaşlar bu benimle ilk videomuz Kemal'le bu da.
Evet.
Ah.
Bu en azından dün görüldü. Ben ilk defa görülüyorum. Dünkü video zaten şey Kemal. I am the Jose Mourinho.
Bu arada çıkarsan ben kameraman olacağım.
I am the Jose Mourinho. <laughs> Şöyle. I am the Jose.
Orada siz çıkmayacaksınız.
Ama güle güle ölmüş.
Bak Emre.
Siz 2 dakika bekleyin beyler, ben şurada görüşme yapacağım annemle. Siz şurada şeylere bakın.
Çıkmayacaksın ama değil mi?
Çıkmayacağım, anneye bir şey diyeceğim.
Ahmet çık.
Geç geç 2 dakika ben annemi arayacağım.
Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ben Emre bir şey yapıyor.
Ahmet havalara girdi arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz? Biz de parktayız, şey diyecektim baba. Yemek ne zaman hazır olur? Biz yani akşam ezanında gibi gelsem olur mu diyecektim. Tamam. Tamam, görüşürüz.
Arkadaşlar oylamayla birimiz atılacak. O zaman gelin Ahmet.
Şimdi herkes kendi planını yapsın.
Tamam. Ben kendi planımı yapıyorum.
Kime atsam diye düşünüyorum ama hani aklımda bayağı bir soru var şu an. Kimi, Kemal'i mi, Ahmet'i mi diye düşünüyorum. Kararım Ahmet.
Emre diyorum. Ben seçimimi yapıyorum. Bilmiyorum ama büyük ihtimal Ahmet.
Oylamaya geçelim.
Emre.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Ben de Ahmet.
Şimdi vazgeçtim.
Ahmet.
Şimdi
<laughs>
bu konuda ne düşünüyorsun?
Ahmet gitti, ne bileyim ben. <laughs> Ama çok komikti. Gerçekten iyi vakitler geçirdik. Evet. Ahmet gitti. İkimiz kaldık.
Bu duruma üzüldün mü?
İyi. <laughs> Niye üzüleyim şimdi?
Ahmet burada.
Ahmet sanki öldürmedik Ahmet'i yani. Şurada çocuğu bıçakla öldürecek halimiz yoktu yani. Ne yapacağız Kemal kardeş? İkimiz kaldık. Şu an kaçıncı dakikadayız beyefendi?
19.
5 dakika sonra taş
Evet. Bu şu an 19. dakikadayız arkadaşlar. Ben kazanacağım.
göreceğiz. Evet. Şu an kuma basmak da istemiyorum. Kararım ne?
Ben evinden çıktıysam niye beni çekiyorsun ya?
Arkadaşlar Emre.
Kim ayrılacak bilmiyorum. Ben Kemal mi ayrılabilir?
Vay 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 vay.
Ben çok iddiaya girmek istemiyorum arkadaşlar.
Ben birazcık bu konuyu düşüneceğim. Sen arkadaşlarla konuşabilirsin. Ahmet gittiği için birazcık da şeyim, iki kişi kaldık. Bilmiyorum.
Evet <laughs> yani ben burada <laughs> kaybetme oranırlığım var. Ama ben çok yine riske girmek istemiyorum. <laughs> İstemiyorum. Ama Emre'yi kazanacağım. Ama taş makasla kaybedebilirim. Kaybedersem de Allah ne verdiyse vallahi.
Taş kağıt makas yapıyor muyuz?
Daha 20. dakikadayız. Bir dakika geçti. 25. 25 dakikada bitiyor.
Bilmiyorum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Bana düşlerimi geri ver, gerisi hep sende kalsın. Bana son kez öyle gülüver.
Arkadaşlar kazandım ben videoyu ilk defa ben kazandım. Kanalımızın videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. YouTube hesabımın adı, Instagram hesabımın adı Yiğit Kemal 67. O zaman herkese dur. Ondan önce Emre'yi de gösterelim.
Ben kaybetmeseydim kazanamıyordu. Bilerek kaybetmedim. Şaka yapıyorum. Bilerek kaybetmedim. Canım istedi, kaybettim. Bu arkadaşı da ben oylayarak gönderdik. <laughs>
Arkadaşlar videoyu bitirdik ve kazanan benim. O zaman herkese görüşürüz. Ha bye bye.